Merhaba arkadaşlar, Umut Gayrimenkul'den Umut Demirkaya ben. Didim Efeler Villalar bölgesindeyiz. Yine üç artı bir ayrı mutfaklı villa tanıtacağız sizlere. Villamızda ayrıca araçla otopark girişimiz de mevcut gördüğünüz üzere. Havuzumuz mevcut. Ee, villamız on yedi yüz elli arkadaşlar. Şu an burada böyle bir arsayı almaya kalktığınızda zaten beş milyon minimum arsa maliyetleri. E bir beş milyon daha inşaat maliyeti olsa zaten on milyon lira. Hani burası gerçekten maliyetine satış. Bir de ön tarafı arkadaşım Hüseyin gösterebilirse hazine arazisi. Şu an orada herhangi bir inşaat e, izni yok. O da bir avantaj. Önü hiçbir zaman kapanmayacak. İmbat Koyu'na bir buçuk iki kilometre mesafede, çarşıya bir buçuk kilometre, Altınkum sahile de yine dört dört buçuk kilometre mesafede. Ee, dediğim gibi fiyatımız on yedi yüz elli ve gayet mantıklı bir fiyat almak isteyenler için. Buyurun gezelim.